Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Arsenal oynuyoruz. Yanımda kuzenim var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hemen oyuna başlayalım. Mavi takım olalım. Sen hangi renksin?
Mavi.
Arkadaşlar doğar doğmaz vurulduk arkadaşlar.
Ya çok iyi oynamıştım da.
Garip bir şekilde. Arkadaşlar C harfiyle eğiliyoruz. Paf. Arkadaşlar tek attık. Ve taramalıyla tek attık.
Sol, sol C T R L ile de in- eğiliniyor.
Hem de yakınlaştırmadan. Sol C T R L mi?
Evet.
Bakayım. Aa evet, C T R L ile de iniliyormuş. Ben hep C ile iniyorum. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar birde silah var. Üçte de bıçak var. Bıçakla tabii ki daha hızlı koşuyoruz. Çünkü tabii şey e, bıçak daha hafif.
Ha, adama doksan dokuz vurdum.
Ah.
Arsenal
Arkadaşlar adam bana tek attı. Nasıl tek attı merak ediyorum ama neyse. Arkadaşlar maç bitti. Garip, daha yeni girmiştik maça.
başlamış demek ki.
Hmm, bence Kitchen Chaos olsun. Sonracığım Out my sing ne ya? İki team olsun.
Her zaman iki time ver ya. İki tim çok daha iyi.
on B on yüz on T L'miz oldu arkadaşlar. Hop hemen. Ah, maviye giremedik. Mavi. Sen hangi renksin?
Kırmızı.
Ya gerçekten. Ne?
Ciddi.
Evet ciddisin. Şöyle bıçakla iki.
Savaşırız işte. O kadar kötü bir şey değil. Bu sensin değil mi? Evet. Kendimi suya
Ama sen öl sen öldüremedin beni.
öldürdüm.
Hayır, başka biri öldürdü beni.
Ben öldürdüm.
Hayır, ben de sen öldürdün sayılmadı.
Hayır şey başkası asist aldı sana vurarak.
Ama çoğunluk canı sen götürdün.
Evet o yüzden ben öldüm. Ya, ölmüyorlar ki. Köprüden geçmek sıkıntı ya.
Yo, oradan eğilerek geçebilirsin. Sıkıntıymış.
Düştü mü?
Kaç kilin var? Yok.
Benim iki senin de.
Düşmedim. Ee, insanlar bana uzaktan vurdu. Adam zıplayarak bizimkileri öldürdü. Arkadaşlar hemen. Ee, ah. Arkadaşlar bir adam var, şimşek çaktırıyor. Kadına da benziyor ama neyse.
Ulan.
Ay beni bıçaklıyordu. Aa sen beni mi bıçaklıyordun?
Ee, şey.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Ama ya. Az kaldı sen beni öldürüyordun.
Ne ama ya.
Başkası asist aldı.
Asistanla da Ali Çikero diye biri kesti seni.
Ama sen de vurdun, vurmadın değil bana. Vurdun.
Hiç bilmiyorum.
Puf. Ah, arkadaşlar aldık adamı.
Oo.
Şu çok şimşek çaktıran adamı ve bir kişi daha aldık arkadaşlar hemen.
Ya.
Onların mermilerini toplayalım. Hemen yukarıya çıkalım. Hayır.
Öl.
Hayır arkadaşlar.
Bendim o.
Kuzenim beni halletti.
Halletti ne ya?
Ne ya? Öldürdün işte.
O kadar saçma bir yerdeyim ki.
Arkadaşlar. Böyle bakalım her yere.
La sen yukarıda mıydın?
Yo, ben yukarıda değildim.
Düştüm ya. Sen dört yılsın, ben lise yedi.
Ne ara yedi oldun ya?
Ben oynuyorum. Niye bana bakıyorsun?
Arkadaşlar ah!
Vuramadım.
Bıçaklayacaktım seni. Bıçaklayınca galiba. Hey!
Lan camı kırdı vurdu. Aa ben seni öldürmüşüm tekrar.
Evet, son anda.
Ben başka bir adam zannettim onu.
Ah! Senin yanındaki o şeyi vurdu beni.
on bir kilo oldu. Siz yukarıyı bastınız ya bayağı.
Öyle mi olmuş? Hiç bakamıyorum. Diğer adamlar biz beni ikide bir aşağıda öldürüyor.
Yukarı çıkınca öldürüyor mu?
Aşağıda öldürüyor.
Yukarı çıkınca ölüyor yani.
Ay yukarı çıkamıyorum bile. Ah be, son anda adam beni aldı. Ya ben bıçakla dolaşacağım ya. Ben bu silahla bir türlü halledemedim.
Ya üçüncü olmak istiyorum ya.
Arkadaşlar ben sıralamada bile yokum. Ya ben bir yerde takıldım takıldım bildiğin ya.
Aa üçüncü.
Nereden vurdular? Hayır.
Of. Ya şu maç ne zaman bitiyor?
Ne bileyim ben.
Acil bitmeli.
Hadi canım yükseliyor.
Sen,
Arkadaşlar adamın dibine girmiştim ya tam da.
sen bıçak atmaya mı çalışıyorsun herkese?
Evet ya.
Silahın ne suçu var? Kaç killsin? Sıfır killsin.
Hayır sıfır değilim.
Yok dört killsin pardon.
üç kill değil miyim?
Dört.
dört müymüş? Kendimi üç kill sanıyordum ya.
Ya bitsin artık şu maç.
Ne var ki maçta?
Üçüncü olacağım.
Ha. Ama üçüncülüğü kaptırdın. Son bir kill alman lazım.
Ha, aldım.
Aldın evet.
O da aldı.
Evet o da kaptı.
Ya abi dur.
Arkadaşlar yukarıda sıralamayı görebilirsiniz.
Karşıma adam gelsin.
Senin yirmi dört kill'in var, yirmi beş oldu. Ama son bir kill lazım.
Hadi bit. yirmi altı ya. Bitmiyor.
Hayır, hayır. Arkadaşlar bana nereden vuruyorlar ya? Ben bir dahakine kırmızı takımda olacağım bir de.
Belki şu ankiler maviye geçecek.
Arkadaşlar çok... Arkadaşlar dans ediyoruz. Neyse. Dans etmenin vakti değil. Huş. Ah be arkadaşlar ne güzel orada durup adamı bıçaklayacaktım tam da.
Var ya bu oyun bitmemeye yemin etmiş.
Yok ya birazdan biter.
Ya iki saattir savaşıyorum. otuz kilo oldum.
Ben hala dört kilimdir büyük ihtimal.
Bakıyorum sen beş kilo. Aa üçüncüyüm be.
Öf ya.
Yes.
Aa son anda üçüncülüğe düşmüşsün. İkinciydim.
Sıkıntı yok. Üçüncülük de iyi bana.
Bence
Dizi.
bir iç olsun.
Competitive iki. Hop. Bu ne? Arkadaşlar yanımda sandık açıldı. Kim bilir ne çıktı adama.
Adam kostüm sandığı açtı. Ana yakında skin alacağım.
Arkadaşlar bana bedavaya skin verdi.
Hani? Nasıl ya?
Arkadaşlar ben bunu nasıl aldım? Arkadaşlar galiba başkasının kutusunu ben açtım. Garip bir şey çıktı öyle.
Adamdan kutu mu çalıyor?
Öyle oldu galiba. Ama çalmaya çalışmamıştım. Sadece kutu, kutu açıldığını görmüştüm de. Ben buraya hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlar bir reset karakter çekelim. Hiçbir şey değişmedi.
Bug'a girdi bence.
Arkadaşlar bug'a girdi. Ben bir oyundan çıkıp gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun oyunu tekrar açtık. Acaba daha deminki yeri tekrar alabilecek miyiz? Bakayım. Arkadaşlar burada var. Arkadaşlar. Artık arkadaşlar bedavaya skinimiz oldu.
Skin zaten bir şey vermiyor, can filan.
En azından yani güzel gözüküyoruz. Gerçi biraz da korkutucuyuz ama neyse.
Aynen o da. Daha iyi korkutucu olmak.
Arkadaşlar nasıl bir... Ben nasıl o kadar hızlı öldürdüm o adamı? Yes arkadaşlar adamı havada yakaladım. Bence skin işe yarıyor birazcık.
Alakası bile yok.
Ama yani bende garip bir işe yaradı.
Ya ne olacak, alt tarafı kostüm taktım, ne olabilir ya?
dört kilim var.
Ee benim dokuz.
Ama oyuna yeni girdim ben.
Ee nasıl?
Sen biraz önce. Artık beş kilim var.
Öldü.
Ne yapayım, adam beni arkaladı. Hangi takımdasın bu arada?
Kırmızı.
Ben mavi. Daha demin sen beni aldın.
Ya çok kasıyor. Aa, aynen. Tabancayla.
Ha öyle mi? Ah.
Arkadaşlar bu arada videoların çok uzun olmasını istemiyoruz. Zaten her videoda dile getiriyoruz bunu. Hem siz sıkılmayın hem biz.
Arkadaşlar bir de e, abone olup like atmayı unutmayın.
Midtown olsun. Sonra Conquest. Arkadaşlar bu maçtan sonra son olsun. Yani bu maç, ya bundan sonraki maç son. O anlamda diyeyim. Arkadaşlar kırk B kırk B S gibi bir şey verdi işte. Ben mavi rengim.
Hangisi? Tamam, ben de mavi. Dön bakayım bana. Çok iyi gözüküyor.
Çok değişik gözüküyorum.
Ya abi tek atan tekli pompalı gelmiş ya.
Arkadaşlar bir de ben bugün çok şanslıyım.
Ya maç boyu full pompalı mı? Ana.
Yo, bu taramalı. Şu anda benim elimde altın renkli bir taramalı var.
Benim de şu anda.
Bence herkese aynı silah geliyor çünkü karşı takımın elinde de bir tane sarılı var.
Evet.
Aa bak değişti, hem de hiç ölmeden. Ah arkadaşlar bir kilim var.
Adam, adama seksen yedi vurdum, öldüremedim.
Ben de seksen yedi vurdum adama. Bence her bütün adamlardan benim kostümüm daha iyi ya. Garip bir şekilde bedavaya kostüm çıkarttım. Ah be. Alice Pro iki bin on iki.
Ya doğru ya, ben bizi niye?
Bir dahakine e, boş o etrafta kutu görürsen üstüne dur. Öyle sana kutu geliyor galiba. Ya bana öyle oldu. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz.
Ben yanlışlıkla bayağı vuruyorum ya.
Ama o çalmak o çalmak gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin çok fena adam kestim. Bu yeni silah doksan vuruyor arkadaşlar. Çok iyiymiş. sekiz kill aldım arka arka. Ay sekiz kill aldım diyorum ya.
Ben, ben dokuz arka arkaya
Arka arkaya dört kill falan aldım yani. Uh.
dokuz kilo oldum.
Ben de dokuz killim. Hop. Burada Kerem adında biri var. Aldım adamı arkadaşlar. Ama sonra da öldüm.
Ya
Arkadaşlar kuzenim de on kill. İkimiz de on killiz.
ne yarış mı teklif ediyor?
Yo hayır. Sadece kim önde olacak ona bakıyorum.
Etme. Çünkü kaybederim.
Yarış olsa da ben kazanırım.
Evet. Çünkü şu anda oynayamıyorum.
Sen mi?
Ha, ben kendimizi niye hep kırmızı zannediyorum? Oha, adamın ışın kılıcı var.
O silahı değildir. O şeydir.
Işın kılıcı.
Işın kılıcı, yani kılıçtır o.
Lazer kılıcı.
Lazer kılıcı. Adı üstünde yani. Oy bu ne? Çok ses. Arkadaşlar. Kuzenim şu anda önde. Tam on dört kille. Ben on bir kill, on iki killiyim. Yeni on iki oldum.
Buradalar.
Yukarıda doğuyorlar.
Oha, bir tane adam var senden. İki adamın senden kostümü daha iyi. Ha.
Ama sadece iki adamın. Ve benim on dört killim var, senin on altı. Ay nerede vurdular bana da demin?
Kesin orada.
Yukarıdan mı? Ee, ben o kadar adama vurdum, hiç işlemedi adam. Arkadaşlar hile var. Kabul etmiyorum.
Sağa sola gitmiş olamaz mı?
Olamaz.
Ama
Arkadaşlar Alice Pro birinci oldu.
ben seni geçtim.
Evet.
Hani geçerdin beni?
Bilmiyorum. Sen öyle demiştin ama. Ben seni geçerim diye.
Ben demedim seni geç.
Bulwark dedim ben. Competitor ve iki team. Sen.
İnşallah dokuz yüz param vardır.
Ben exit dedim. dokuz yüzde ne yapacaksın ki?
Kostüm aldım.
Ha tamam. Benimki de dokuz yüz olunca alırım. Bakalım kaç paramız varmış.
Benim yedi yüz kırk para inadına gelmiyor.
Ay. Arkadaşlar beş yüz elli paramız var. Ay arkadaşlar bu maç son olacaktı arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atar atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.